Merhaba arkadaşlar. Ee, bu workshopta sizinle bu kırmızı çantamızı çalışacağız. Ee, öncelikle malzemeleri tekrar etmek istiyorum. iki adet yüzer gramlık e, rafya kullandım. Siz istediğiniz rafyayı kullanabilirsiniz. Ee, ben Sisters Natura kullandım. Yaklaşık dediğim gibi iki yüz gram gitti. İçine astarın dışında kalın keçe kullandım. Astarın altına kapitone ile e, monte ederek parçaların her biri tek tek astarlanarak birleştirilecek. E, o yüzden içinde bir yığılma yok gördüğünüz gibi. E, çantamız dört parçadan oluşuyor. Önü, arka parçası, kapağı ve kenarındaki bu uzun dikdörtgen parça. E, parçaların hepsi bittikten sonra astarlayacağız. Sonra birleştireceğiz. Her aşamasını ayrı ayrı ayrıntılı bir şekilde göstereceğim size. Ee, bu boyutta bir çanta için otuz yedi tane zincir çektim. Siz istediğiniz e, ebatta yapabilirsiniz. Zincir sayınızı çift e, çekmek koşuluyla istediğiniz sayıda artırıp eksiltebilirsiniz. Rafyaya göre tığın kalınlığı değişecek. E, o yüzden belirtmek istemiyorum ama elinize göre kendiniz kullandığınız, e, herkes kendisi daha iyi bilir kaç milimetre tığ kullanacağını. E, ben bu ip için üç nokta yani üç buçuk milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Elinizin gevşekliğine, sıkılığına göre kendiniz ayarlayın. Ee, ilk etapta tabii tığ ve ip lazım. Daha sonra diğer malzemeleri temin edebilirsiniz. Ee, zamanımız var. Sıkıştırmayacağım sizi videolar içinde. Ee, ama benimle eş zamanlı örüp uygulamanızı istiyorum. Çünkü daha sonradan workshop bittikten sonra e, sorulan sorulara e, çok sağlıklı yanıt veremeyebilirim. Çünkü e, her aşamada e, Nasıl söyleyeyim? Her çantada e, modeli geliştirmek adına farklı e, şeyler uyguluyorum, değiştiriyorum yani. Yani her çanta bir tane diyebilirim. Yani biricik ve özel. Sizinle yapacağım çanta da biricik ve özel olacak. E, çünkü bir sonraki çantayı muhtemelen değiştireceğim. Bu benim çalışma stilim. E, geliştirmek adına değiştiriyorum. Onu söyleyeyim sadece. Yani workshop bittikten sonra da sizinle e, nasıl çalıştım, kaç ilmek uyguladım, onları hatırlamayabilirim. O yüzden benimle eş zamanlı çalışmanızı istiyorum. Bazı arkadaşlar video biriktiriyor. Ee, daha sonra haftalar, aylar sonra dönerek özelden soru soruyorlar. Ee, ben de zorlanıyorum açıkçası. Videoları tekrar izlemem gerekiyor. Dönüp ne yapmışım diyerek. Şimdi isterseniz başlayalım. Söylediğim gibi otuz sekiz zincirle başladım. Çok sıkı olmamak kaydı ile, yani eliniz gevşekse biraz sıkabilirsiniz. Çok değil. Yani normal e, şeyde olsun zinciriniz. Çok geniş ya da çok sıkı tutmayın. Çünkü alt taraf e, çantanın üst kısmı e, geniş, alta doğru daralır ve çirkin olur. Ne demiştik? otuz sekiz zincir çekeceğiz demiştik. Bir tanesini geri dönerek dönerken kullanacağız. E, otuz yedi tanesini de model için kullanacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz. Bir tanesini dönüş için kullanacağız. Şimdi şu e, şey olarak da milimetrik olarak da ölçüsünü vereyim size. Kafanız karışmasın. Şimdi çantanın ağız kısmı, yani başlangıç kısmı şöyle ölçersek yirmi üç yirmi dört santimetre.
Şimdi ilk son e, zincirimizi dönüş için kullanıyoruz demiştik. Önümüzdeki ilk ilmeğe, yani otuz yedinci zincire batarak ilk sırayı sık iğne olarak öreceğiz. Tamamlayacağız sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Şu şekilde çok sıkı olmayan bir sık iğne uygulayacağız sıra sonuna kadar. Evet, ikinci videomuzda son ilmeğe de sık iğnemi yaptıktan sonra geri dönüyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Hemen önümdeki ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Onun altındaki, yani köşedeki zincirin, alttaki zincirin köşesindeki ilmeğe batarak bir tane başak yapıyorum. Topluyorum. Bir tane atlıyorum. Bir ilerisine sık iğne yapıyorum. Onun altındaki ilmeğe tekrar başak yapacağım. Doğal olarak bir tane ilmek atlamış olacağım altta da. Onun altına batıyorum. Başağımı yapıyorum. Yine bir tane atlıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Onun altındaki, bakın. Onun altındakine bir tane arada boş ilmek kalacak şekilde altındaki ilmeğe batarak başak yapıyorum. Bu kadar basit ilk sıramız. Aynı teknikle sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar edeceğim. Sıra sonundaki atraksiyonu göstereceğim ve geri dönerek ikinci sıramızı yapacağız. Evet, sıranın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi iki tane altta ilmek kaldı. Son başağımı topladıktan sonra en son, yani bir tane atlayarak en son ilmeğe batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Döndüm. Şimdi hemen önümdeki ilmeğe, yani o en son yaptığım sık iğnenin üzerine batıyorum.
Gördüğünüz gibi şu en son yaptığım başağın V şeklindeki ortası. Bakın şu başak, şu gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şu başak, şu onun yanındaki sık iğne. Geri döndüm. O sık bir zincir çekerek o sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yaptım. Şu da başağın arkadaki V biçimi. Bakın şunlar V biçimi, yani başağın tepe noktaları bunlar. Oraya batmıyoruz. Aradaki boşluğa batıyoruz. Şimdi battım gördüğünüz gibi. Ne yapacağım? Başağımı yapacağım. Başağı hemen altındaki boşluğu kullanarak yapıyorum. Uzatıyorum. Şu şekilde topluyorum ve o başağın tepe noktasını atlayarak aradaki sık iğnenin üzerine. Bakın şu aradaki iki başağın arasındaki sık iğnenin üzerine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Onun tam altındaki ilmeğin dibine batıyorum. Başağımı yapıyorum. Bir sonraki aradaki boşluğa batıyorum. Altındaki ilmeğe batıyorum. Başağımı yapıyorum. Aradaki boşluğa batıyorum. Onun altındaki ilmeğe batıyorum. Başağımı yapıyorum ve aradaki boşluğa batıyorum. Yani çapraz şeklinde ilerliyor. Zikzak şeklinde yukarıya model çıkacak bu şekilde. Sıra sonuna, sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Sıra sonundaki işlemi gösterip geri döneceğim. Ondan sonrasını artık eksiltme kısmına kadar kendimiz yapacağız. Herkes müsait olduğu saatte uygulayarak eksiltme kısmına kadar geleceğiz. Onun da santimetre olarak ölçüsünü vereceğim. Oraya kadar ilerleyeceğiz. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Şimdi son başağımı yaptım. Yapacağım daha doğrusu. Gördüğünüz gibi sık iğnemi yaptım. Son başağımı altındaki noktaya batarak yapıyorum. İlmeğimi topluyorum ve en son noktaya batarak sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Hemen önümdeki sık iğnenin tam üzerine batarak bir sık iğne yapıyorum. İlk başağımı yapıyorum. Hemen onun altındaki nokta uzatıyorum ve bir tane atlayarak iki başağın ortasındaki sık iğnenin üzerine batıyorum. Başağımı yapıyorum. Bakın başağımı şu alttaki battığım ilmeğin altındaki ilmeğe batıyorum.
Biraz uzatıp tekrar aradaki sık iğnenin üzerine batıyorum. Bir tane atlayarak. Başağımı yapıyorum. Aradaki sık iğnenin üzerine batıyorum ve bir altındaki boşluğa batarak aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrar ediyorum. Bundan sonraki işlemlerimiz birbirinin tekrarı. Herhangi bir atraksiyon olmadığı için bundan sonra videomuz yok. Ta ki eksiltme kısmına gelinceye kadar, oraya kadar herkes uyguluyor. Daha sonra eksiltme kısmı için tekrar buluşuyoruz üçüncü videoda. Modelimiz bu. Şöyle göstereyim. Herkese şimdiden kolay gelsin.